Yunusları bilir misin Can? Okyanuslarda alabildiğine yüzen yunusları. Ne kadar da güçlüdür onlar. Sanırsın hiçbir şey yıkamaz onları. Dara düşen insanlara yol gösteren yunusları. Bir de köpek balıkları vardır hani. Onlar da iridir. Dara düşen insanları parçalayan köpek balıkları. Denizlerde yunuslar az, köpek balıkları ise çoktur. Peki yunuslar neden intihar eder? Hiç düşündün mü Can? Bir gün yunuslardan biri bir insanı kurtarmaya çalışmış köpek balıklarından. Kurtarmış da. Köpek balığı Yunus'a demiş ki, "Vay hain Yunus, sen benim avımı elimden aldın, sen hainsin." Yunus aldırmamış bu hakarete, gülerek bakmış kurtardığı insanın yüzüne. Kim bilir, bir teşekkür, tatlı bir tebessüm için. Ama ne olmuş bilir misin Can? Kurtardığı insan Yunus'u öldürüp, yüreğini söküp, çekip gitmiş. Durumu gören köpek balığı basmış kahkahayı. <laughs> O günden sonra Yunuslar başlamışlar intihar etmeye. Neden bilir misin Can? Yo yo yo, Yunuslar da bilirmiş insanoğlunun çiğ süt emdiğini, bir gün arkadan vuracağını. İnsanın ihaneti değil, köpek balığının kahkahası kahretmiş Yunusları. O günden sonra Yunusların arasında bir ağıt dolaşır olmuş. Nice dalgalar gördüm azgın, nice zıpkın yarası var sırtımda. Sığınacak liman aramadım hiç, hep sığınılacak liman oldum. Fırtınalardan korkmadım ihanetten korktuğum kadar. Ama hesapta yoktu Can, yoktu. İnsanlar köpek balıkları gibi vefasız olacaklar. İnsanlar köpek balıkları gibi vefasız olacaklar.